Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu dürbün efektinin nasıl yapıldığını göstereceğim.
In the black and eyes, make my way into your
Ben şimdi dürbünü açtığı yerleri böyle işaretledim şuradan, buradan. İşareti de şöyle koyabilirsiniz. Mesela şuraya geliyorum. Tam şuraya tıklıyorum mesela. Sonra buradan geri çekebiliyorum. Şöyle işaret koyabiliyorum. Tam şu kısma şu dürbün efektini yapacağız. Şimdi artıya tıklıyoruz. Vektörel çizim diyoruz. Şimdi buradan silahın etrafını şöyle çizeceğiz şununla. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Sonra sağ üstten bu her noktaya bir tane keyframe eklememiz lazım şimdi. Mesela şöyle bunu takip ettirmemiz lazım.
Anlamışsınızdır inşallah.
Sonra sağ üstten şuraya tıklıyoruz. Mesela sağdan şöyle hani şeyleri ayarlayabiliyoruz. Hangi noktaları ayarlayabileceğimizi filan. Anlatamadım ama anlamışsınızdır siz. Mesela şuna geldim, bir tane keyframe ekledim şuradan. Bir de diğerkine geldim, bir daha keyframe ekledim. Diğerkine geldim, bir daha keyframe ekledim. Bunu hepsini yapıyoruz arkadaşlar.
darkness, take control. May the darkness
Şimdi hepsini yaptım arkadaşlar. Bu keyframe işaretini hepsine bir tane keyframe koydum. Sonra biraz ilerisine gidiyoruz. Sonra şuradan mesela şuradan ayarlıyoruz. Sonra tekrardan hani silahın etrafını çizmeye başlıyoruz. Yani bunu sürekli böyle yapacaksınız. Mesela silah bitene kadar. Hatta bunu şöyle de ilk baştan şey de yapabiliriz. Buradan geri gelin. Renk ve dolgu deyin. Sonra şunu seçin mesela. Sonra yine şunu seçeriz yani. Sıkıntı değil o. Sonra noktaları düzenle deyin tekrardan. Sonra sağ üstten yine keyframe'lere gelin. Şimdi daha kolay olacaktır hani çizmesi. Şöyle koyalım.
honesty, but I oh, in the dead of the night.
Şimdi buraya da keyframe ekledim arkadaşlar. Bunu böyle sürdürüyoruz. Mesela biraz daha ileriye gidiyoruz. Sonra tekrardan şu noktaya geliyorum mesela. İstediğiniz noktayı sonra düzenliyorsunuz yine. Böyle böyle. Bütün silahı çevresini çiziyoruz. Dürbünü açana kadar böyle.
May the darkness take control.
Şimdi hepsini böyle keyframe'ledim. Benim yaptıklarımı yaparsanız yaparsınız zaten. Şimdi buradan geri gelelim. Renk ve dolgu. Yine şöyle seçelim. Tamam.
Şu an böyle ya biraz da aceleye geldi video çekiyorum diye. Siz detaylı yaparsınız. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Bu alttaki videoyu şuradan çoğaltıyoruz. Katmanı çoğalt yapıyoruz. Şu şekilde çoğalttık. Bu vektörel çizime tıklayın arkadaşlar. Buraya tıklayın. En alta gelin. Maskele var. Maskele seçin. Maskele deyin. Bu şekilde olması lazım. Bunun boyutunu aynı ayarlayın. Şuradan kesin bunları. Böyle kesin. Sonra en üst katmanla ikinci katmanı şöyle şey yapın. Basılı tutun. Gruplayın. Yani bu şekilde olması lazım. Sonra yine buradan şu videomuzu kesin. Böyle oldu şimdi. Yani böyle bir şey oldu. Sonra buna gelin. Efekt ekleyin. Efekt ekle deyin. Sonra aşağı inin. Taşı ve çevir var. Buna tıklayın. Offset efektini atın. Sola doğru ya da sağa doğru size kalmış. Hani şu şekilde bu gidecek böyle. Bunun hızını da ayarlayabiliyoruz. Offset'e tıklayın. En sonki keyframe'e gidin. Böyle mesela hızlı, daha hızlı gitmesini sağlayabiliriz videonun. Anlatamıyorum ama inşallah anlamışsınızdır ya. İzleyerek de yapabilirsiniz zaten. Sonra bu oldu şöyle. Bir daha efekt ekle deyin. Sonra buraya yönlü bulanıklık yazın. Standart ayarda ekleyin. Sonra böyle bu şekilde oldu. Çok detaya girmediğim için kötü olmuş ama siz daha detaylı yaparsanız çok iyi olur.
Lost control of this paradise with honesty, but I in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness.
Bu arada arkadaşlar ben Alight Motion'dan edit yapmıyorum artık. Bilginiz olsun. Hani eskiden kullanıyordum programı. Hala hani biliyorum az çok şey programda. Artık bilgisayardan yapıyorum. After Effects kullanıyorum. İsterseniz After Effects'te hani bildiklerimi yine gösterebilirim bu şekilde, hani nasıl yapılır filan. İstiyorsanız içinizde hani öğrenmek isteyen varsa bildiğim kadar öğretirim yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da çok az takipçimiz var. Hani TikTok'ta 600K, yani YouTube'da 20.000 abonemiz olmuş. Instagram'da 3500 filan. Orayı da takiplerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
You knew restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise.